Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle küçük bir yapılar göstereceğim. Bu elimdeki malzemeleri alabilirsiniz. Su, bambu kanatlar önemli değil. Ya da su düğmenin rengi. Ama onun dışındaki bütün malzemeler lazım. Bir de bal bloğuyla slime bloğu. Bir de ne lazım? İşte istediğiniz güzel görünümlü bir blok. Ben taş tuğla kullanacağım. Önce yapışkanlı pistonları şöyle yukarı bakacak şekilde koyuyorsunuz. Sonra etrafını böyle redstone'la çeviriyorsunuz. Sonra su balığı da koyuyorsunuz. Sonra buradan şöyle koyuyorsunuz. Yok. Şöyle. Tabi bu kadar mı? Hayır. Buradan da koyuyorsunuz. Tabi sudan da koymak lazım. Sonra şuraya bir düğme yerleştiriyorsunuz. Bu düğme değil miydi? Küçük bir yanlışlık oldu. Şalter alacaksınız galiba. Ne oldu ya? Ben küçük bir işlem yapayım. Ne oldu? Dur bir dakika. Arkadaşlar, küçük bir sorun yaşıyoruz. Sudan böyle koyup şunu kırmak lazım. Bunu şöyle koymak lazım. Aa, ben bir şey unuttum. Su bal bloğu suda kalsın. Yenileyici lazım. Sudan piçi piçi böyle koyduk mu? Bunları da açıyorsunuz böyle. Pıçık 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 pıçık. İki tane itiyorsunuz. Sonra bu alı bloklarla kaplıyorsunuz. Pıçık pıçık diye. Ben bir hızlı yapacağım. Siz hızlı yapmayabilirsiniz. Benim videom 10 dakikalık olacak çünkü. Pıçık pıçık. Pıçık pıçık. Evet. Şimdi ise böyle böyle böyle. Yok, böyle değil. Böyle olmayacak. Bir blok daha uzatıyorsunuz. Sonra buraya koyuyorsunuz. Yok, şöyle yapıyordunuz. Pıçık pıçık.
Sonra şalter çektiğinizde dur. Aa, alta meşale koymayı unuttum. Şuraya böyle koyun. En iyisi bu sistemi biz yapmayalım. Onu ilerleyen videolarda yapın. Şimdi ise buraya slime bloğu koyuyorsunuz. Sonra şuraya koyuyorsunuz bal bloğunu. Bunu da dörtlü. Şuralarda kırıyorsunuz. Bu arada küçük bir yenileyici sistemi olacak. Puçu. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bir sıkıntı varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bunları kırmak gerekiyor. Yoksa böyle değişiklik olabiliyor. En iyisi ben şunu şöyle kurayım ve açayım. Nasıl oluyor? Bu, o zaman da bu. O zaman bu. O zaman siz öyle yapmayın. Buraları şöyle yapın. Sonra şuraya bir yenileyici. Bunu da açın. Sonra azıcık karıştırıcı lazım. Karıştırıcı tam 3 tane koyacağız. Yok 4 de o. Özür dilerim. Bıcık, bıcık. Sonra bunları da elinizle yakıyorsunuz. Yok sen şöyle kırılacaktın. Unutmuşum. O yanlışlıkla oldu. Dur sen. Ben size demedim sen diye. Yakıyorsunuz. Sonra bakın arkadaşlar ne yaptım. Göstereceğim size. Ben size en iyisi şöyle arkadan dolaştırayım. Yoksa pek olmaz. Tık. Tık.
Böyle koyun. Böyle atlıyorsunuz. Su balçık için de bir tane like atmayı unutmayın. Herkes bir like atmalı. Au. Bu top için atın bence. Bunun için. Her abone olana netherite göğüslük. <laughs> Ve sonra kapatabiliyorsunuz. At, nasıl çıktın sen? Anam. En iyisi siz şunları koymayın. Şunu şöyle. Neden oldu böyle? Ha, şuradaki yenileyicilerden. Şimdi kapat. Neden olmadı? Arkadaşlar. Benim küçük bir düzenleme yapmam lazım. Karıştırıcıları tekrar koyabiliriz. Pıçık. Pıçık. Suları unuttum. Sonra tek yapmanız gereken burayı kapatmak. Zaten 3 dakikamız kaldı. İstediğiniz blokla kapatabilirsiniz. Ben kapatıyorum. At. Bak balçığı da aldım. Kıyamadım. Hadi abone olup like atana yapışkanlı piston. Böyle kapatıyorsunuz. Ve bu videoluk bu kadar. Bu serinin devamı gelecek.